Arjantin basınında yer alan haberlere göre Galatasaray sakatlanmasına rağmen sağlıklı bir tedavi süreci geçirmediğine inandığı Mauro Icardi'yi İstanbul'a çağırdı. Konuya ilişkin Arjantinli muhabir Juan, Mauro Icardi hakkında flash açıklamalarda bulundu. Galatasaray'ın Mauro Icardi'ye ultimatom verdiğini söyleyen Juan, Türkler Mauro Icardi'ye sevgilisiyle yaptığı tatilden ötürü öfkeli ve sözleşmesi hakkında konuşmak için acil bir toplantı düzenlediler. Mauro Icardi'nin sözleşmesini feshedip feshetmemeyi ciddi olarak düşünüyorlar. Icardi işinde yanlış şeyler yapıyor ve Türkler Mauro Icardi'ye ultimatom verdi. Kulüp Icardi'ye ya İstanbul'a gelip tedavine burada devam edersin ya da sözleşmeni feshedeceğiz çağrısında bulundu. Mauro Icardi, Wanda Nara'nın ayrılığının ardından China Suarez ile sevgili olmuştu. China Suarez ile Icardi geçtiğimiz günlerde Arjantin'in kıyı şehirlerinden biri olan Mar del Plata'da bir partide görüntülenmişti. Videonun yayılmasının ardından Mauro Icardi'nin iyileşme sürecindeki hareketleri Galatasaraylı yöneticileri kızdırmıştı. Arjantinli yıldız Galatasaray'ın bu çıkışına kayıtsız kalmadı. Arjantin'de yansıyan bilgilere göre Mauro Icardi Türkiye'ye dönmeyi kabul etti. Arjantinli yıldız tedavisini İstanbul'da devam edecek ve yeni sevgilisi China Suarez ile İstanbul'da yeni hayatına devam edecek.